Herkese merhabalar. Bugün sizler için Redline marka bir router kuracağız. Uzaktan Wi-Fi'ye bağlayacağız ve Wi-Fi'den hem bilgisayarımız hem de telefonumuz işe yarayacak. Öncelikle modemin güç kablosunu takıyoruz ve Ethernet kablosunu bilgisayarımızın kasasına bağlıyoruz. Güç ışığı, Wi-Fi ışığı ve bağladığımız Ethernet kablonun, line kablonun ışığı yanacak. Şimdi bilgisayarda bir ayar yapmamız gerekiyor öncelikle. Bilgisayarda denetim masasına giriyorsunuz. Denetim masasında ağ ve paylaşım merkezine tıklayın. Ağ ve paylaşım merkezinden sonra yerel ağ bağlantı durumuna tıklayıp özellikler diyorsunuz. Burada 4. sırada internet protokolü sürüm 4'ü tıkladıktan sonra otomatik olarak IP alma diyor. Bunu siz aşağıdaki IP kullan diyorsunuz. Modemin yani router'ın arayüzüne girebilmek için bunu yapmamız gerekiyor. Burada da bu IP adresine 192.168, evet, 168.16 zaten orada var, 16 ve 150 yazıyorsunuz. Aşağıya tıklıyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ondan sonra tamam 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 deyip çıkıyorsunuz. Şimdi Google sayfasına 192.168.16.1 yazıp Enter'a basıyorsunuz. Ve Redline'ın router arayüzüne giriş yaptık. Burada da admin yazıyor üstte. Siz alt tarafa hemen admin yazıp OK'ye basıyorsunuz. İşlemimiz bu safhaya geliyor. Şimdi burada hani neden 192.168.16.1 yazdık? İşte modemin arka tarafında yazıyor. Sizin modeminiz belki başkadır. 192.168.16.1 orada modemin IP numarası yazıyor. O geçerli. Şimdi burada Easy Setup yazıyor. Yani kolay kurulum ve Wi-Fi Access Repeat, yani Wi-Fi'yi tekrar et. Al, yani Wi-Fi'den çekecek cihaz ve dağıtacak. Bu Wi-Fi'de tıkladığımız zaman sizin modeminiz orada görünecek. Mevcut modeminiz. Mevcut modeminiz ya da Wi-Fi varsa ne görüyorsanız mevcut modemin Wi-Fi'sinin ismini tıklayıp seçiyorsunuz. Şifreyi giriyorsunuz. OK dedikten sonra bir başka arayüz açılıyor. Burada Yani kullandığımız Redline modemin Wi-Fi'si ne olsun, ismi ve şifresi. Burada Wi-Fi'nin ismini, şifresini seçiyorsunuz. Apply'ya basıyorsunuz, yani tamam diyorsunuz ve modem 1 dakika içinde kendini yeniden başlatıp tekrar en baş arayüze geri dönecek. Arayüze geri döndüğü zaman artık modemimiz hazır. Bu videoda şöyle bir şey var. Tamamıyla sonuna kadar izlemeniz lazım ki hem cep telefonunuzdan hem de bilgisayarınızdan sağlıklı bir şekilde kurulum tamamlanmış olsun ve internete rahatça bağlanabilirsiniz. Şimdi telefonda görünecek işte Redline E073. Tıklıyoruz ona. Biraz daha bekleyeceğiz. Birkaç saniye var şeyin açılmasına. Modemin sayaç numarası kapanacak birazdan. Evet, dediğim gibi bu videoyu sonuna kadar izlerseniz eğer sağlıklı bir kurulum olacaktır. O yüzden acele etmeyin. İşte Redline Welcome yazdı. Şimdi Wi-Fi'ye bağlanabiliriz. Tıkladık ve şifreyi yazıyoruz. Biz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 yaptık. Katıl diyoruz. Şimdi cep telefonumuzdaki bağlandığı Redline'a şimdi testini yapalım. Evet, deniyoruz. YouTube'u açtık. Bu da bizim kanalımız. Takip edip videolardan haberdar olabilirsiniz. Müzik, elektronik her şey var. Balıkçılık. Denedik. Evet, şu anda bakalım. Aynen. Wi-Fi geldi. Bu da yeni yapmış olduğum bir video. Murat Karabacak kol bastı. Kol bastı Trabzon Remix 2021. Dinlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir kol bastı. Şimdi buradaki işlemimiz bitti. Bilgisayarın internete girebilmesi için aynı sisteme tekrar yeni baştan gireceğiz. Neydi? İşte denetim masası, ağ bağdaştırıcı, ağ bağlantı özellikleri ve protokol 4'e iki kere tıkladığımız zaman neydi? Biz IP vermiştik ona. Otomatik IP diyoruz. Tamam, tamam deyip buradan çıkıyoruz. Bir Google sayfası açıp onu da test edeceğiz. Test ettikten sonra işlemimiz tamam olacak. Bir YouTube sayfası da burada açalım.
Evet, şu anda cihazımız başka bir modemdeki Wi-Fi'den çekiyor ve kendisi Wi-Fi olarak tekrar yayın veriyor. Ve bilgisayarımızda da şu anda line kablosu ile bağlı olduğu için şu anda bilgisayarımızdan canlı olarak internete girebiliyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Hem cep telefonumuzda şu an açık hem de bilgisayarda.